Merhabalar, ben Doktor Eren Güçer, kardiyoloji uzmanıyım. Kardiyoloji ne iş yapar? Aslında kalp sağlığı ve hastalığı üstüne bütün konular üzerinde kardiyoloji uzmanları hizmet verirler. Peki kardiyolojiye ne zaman gelmeliyiz? kırk yaşın üzerinde herhangi bir sağlık problemi olmayan her bireyin yılda bir kardiyoloji muayenesi mutlaka önerilmektedir. Ama bunun dışında özellikle tansiyon, şeker gibi bir hastalığa sahipseniz, ailenizde kalp krizi geçmişi varsa, sigara kullanıyorsanız mutlaka daha erken yaşlarda kardiyoloji muayenesine gelmeniz önerilmektedir. Kalp krizi hangi hastalıklara bakar? Koroner arter hastalığı dediğimiz kalp damar hastalıkları başta olmak üzere kalp ritim bozuklukları, hipertansiyon, kolesterol, kalp yetmezliği gibi hastalıkların tamamına kardiyoloji uzmanlığı bakar ve bunlara yönelik tanı ve tedavi yöntemlerini kardiyoloji uzmanları uygularlar. Özellikle bu risk faktörlerinden birine sahipseniz çeşitli tanı yöntemleriyle erken dönemde de kalp hastalıklarını tespit edebiliriz. Bunlar içerisinde elektrokardiyografi dediğimiz kalp grafisinden ekokardiyografi dediğimiz kalp ultrasonuna kadar, anjiyografi dediğimiz yöntemlere kadar çok fazla çeşitli tanı yöntemlerimiz var. Ve bütün hastalıklarda olduğu gibi kalp hastalıklarında da erken tanı önemli. Onun için bir şikayet olmasa da kırk yaşından sonra mutlaka kardiyoloji kontrolü yaptırmanızı öneriyoruz.